Evet, merhaba sevgili arkadaşlar. Etkinliğe kaldığımız yerden devam ediyoruz. Transfer dedikodu kazanı etkinliğine devam diyoruz yenilgisiz. Seviye dört. Dördüncü seviyenin ikinci tur maçındayız. Pardon, ikinci tur diyorum. Üçüncü tur maçındayız. İkinci turu oynamıştık. Rakibimiz belli değil. Şimdi hemen bir oyuna başlayalım. Galibiyet ödülümüz beş token. İyi geldik, yenilgisiz geldik bu seviyeye kadar. Çok zorlayıcı rakipler vermedi oyun. Bakalım bu nasıl? Bu da doksan dokuzluk. Evet, dizilişler nasıl? üç M C oynuyor eleman. Maçımız başladı. Şuradan kondisyonumuzu basalım. Yine şu siyah şey geldi ekrana ya. O neyse arkadaş. Evet, şu dizilişe bir tekrardan bir daha bakayım. Şunu şuraya alacağım. Şunu da şuraya alacağım şöyle. E, yap ortanı artık. Hadi be, atamadım. Emirler bu şekilde. Evet, yüzde altmış dörde yüzde otuz altı topa sahip olma. dört şutumuz var. Bir tanesi kaleyi bulmuş daha. Şut performansımız kötü. Oo, offside değilse güzel pas. Offside. Elemanın defansı çok önde oynuyor.
Evet, yine iyi pas. At bunu. Çok güzel. Evet, ilk golümüzü attık. Evet, iki gelsin hadi. Hadi Salah. Faul yaptı ya. Atamadık. Offside mı? Evet. Defans çok ileride oynuyor. Offside'a yakalanıyoruz sürekli. Allah Allah. Bu defansı bir dörtleyelim mi? Bu defansı bir dörtleyelim. Pardon. Bu burada. Bunu da buraya alalım. Evet. Bu şekilde. Devam. Hadi gelsin oradan bir gol. Oo, çok güzel. Evet, iki sıfır öne geçtik. Zaten öndeydik de iki sıfır oldu. Bakalım ne gibi değişiklik yaptı eleman. Taktikte, dizilişte pardon. Bir değişiklik yok, sadece oyuncu değiştirdi.
Oo, atamadı. Hadi bakalım bu gol olsun. Hadi. Evet. Bir oynama yaptı. Dizilişte bir oynama yaptı eleman. Bakalım maça etkisi olacak mı? Oo, kötü geldi. Evet, yaptığı değişiklik biraz etkili oldu herhalde. Bu ikinci kontra atağa çıkışı. Ama bir türlü golü bulamıyor. Tamam, biz de şöyle yapalım. Kısa pas. Evet, at bu golü. Hadi be. Salah tamamladı. Evet, üç oldu. Oo, güzel pas attı. Hadi. Güzel orta ve gol. dört sıfır oldu. Evet, dört şutta kalmış eleman. on altı şutumuz var. dokuzu kaleyi bulmuş. dördü gol oldu. O da offside. O da mı offside? Allah'ım ya Rabbim ya.
Evet, bu son atak olabilir. Golle bitirelim maçı hadi. Güzel pas. Oo, iyi kurtardı kaleci. Evet, bu maçı da kazandık arkadaşlar. dört sıfır. Bu da iyi direndi. Evet, beş tokenimizi aldık. Evet, dördüncü seviyenin dördüncü tur maçını oynayacağız birazdan. Bu üçüncü tur maçıydı. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.